Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar gene şey oynuyorum. Brookhaven. Bu sefer biz arkadaşlar Boris'iz. Yani Boris olarak size birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi ben kaç gündür bakın size bilmem neler gerçek yüzümü anlattım. Ama arkadaşlar bir insanın evi nasıl yani gidip nasıl bankasını soyarsın size hemen göstereyim. İlk önce evinin kapısını nasıl geçeriz? Hemen şöyle göstereyim size. İlk önce arkadaşlar boyunuzu küçülteceksiniz. Şöyle 0.5 noktaya çevireceksiniz. Sonra ekranınızı böyle yapacaksınız. Gideceksiniz. Burası benim evim. Başkalarının evinde denemiyorum ban yerim diye. Mesela giremiyorsun değil mi? Bak şu eline çuval al. Böyle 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 yap. Eve gireceğim bak şimdi arkadaşlar. 3 2 1 bak böyle de ittireceğim bak. 3 2 1. Bakın geçtik, gördün mü? Kusura bakmayın kapıyı elim çarptı. Böyle geçtik bak, böyle de çıkabiliriz. Heh, çıktık, gördün mü? Bu kapıların hilesi bu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte birinin evini soyacağız. Yani ilk önce evi kontrol edeceğim acaba kamera var mı diye. Kamerasız yerlerden geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben bir tane ev buldum. Umarım bu eve girebilirim. Zıpla zıpla zıpla. Şöyle zıpla. Heh, zıpladım. Hile falan yok. Allah çarpsın hile falan yok. Ekrana bakın zaten. Kamera yok değil mi? He yok. Zıpla. Hiç ya. Ben buradan girerim ki. Bismillah. Çabuk çabuk çabuk. Başkasının evine girdim. Bak arkadaşlar buraya tıkladığınızda pat. Şurada bir yer açılması lazım. E açılmıyor. Aa bakın açıldı. Allah, burada kamera var. Bu evin sahibine bakmalıyız. Dur. Şu balkondan atlayak. Lan! Ha, buraya atlamışım arkadaşlar.
Gerizekalılar ya. Beyinleri yok. Eve güvenlik bile yaptırmamışlar ya. O ben girdim bile. Aha. Benim eve de şöyle gireceğim. Heh. Böyle giriliyor. Bunu arkadaşlar bana kendi arkadaşım öğretti. Kankim öğretti. Acaba biraz oturup PUBG mi oynasam ya? Şaka şaka. Daha devam. İlk önce bu evin sahibini göreceğiz. Sonra da kasasını çalacağız. İlk önce işte şüphelenmesin. Boyumuzu iyice bir büyütelim. Arkadaşlar bakın ben neler kullanıyorum, görüyor musunuz? Neler kullanıyorum? Robot şeyleri. Boris dikkat saldırgan. Neyse ben şunların yanına bir gideyim. Kılık değiştirmeyeceğim. 2 saat uğraşamam. Kapısını çalayım bakayım. Ne? Lan kapısının kilidi açık. Neye yarıyor o zaman bu? Ha bak arkadaşlar, burada da birinin şeyini çalabilirim. Bak burada da var. Arkadaşlar bak bu da böyle. Aynısı gene evin aynısı. Bakın arkadaşlar buradan da balkona zıplıyorum hop. Evet buradan da balkona zıplıyorum. Asansöre binebilir miyim? Yok binemiyorum. Arkadaşlar aslında bu Roblox'un bir bug'ı. Ben şu reklamı bir attım ha. Arkadaşlar ben bu evden direkt uzayayım bir, yoksa vallahi bu gelir beni şey yapar. Tamam lan. Buranın şeyi Türkiye herhalde, kasasını çalacağım. Evin sahibi bile yok. Gireceğim lan eve. Şöyle. Bombam var. Çık üst kata. Heh, burası benim evim değil. Şuraya tıklayınca şey açılacak. İşte bu kadar. Açıl bakalım. Ay pardon. Bombaya atacağım da. Arkadaşlar ben bombaya bastığımda, parayı aldığımda direkt onun ekranına şey çıkacak. Halukcan Pro 2000, Halukcan Pro 2013 sizin bank kasanızı çaldı diyecek. Benim ismi görünce umarım ben banlanmam. Bak bunu sizin için yapıyorum.
Çaldıktan sonra direkt şuraya basıp evimin önüne ışınlanacağım. Hazır mıyız bak. Hadi bakalım, sizin için yapıyorum. 3, 2, 1. Patlatsam mı lan? Oğlum yapamıyorum ya, korkuyorum. Umarım ban yemem. Allah'ım. İnşallah ban yemem, amin. Haydi bismillah. Benden günah gitti. Haydi lan evinin önüne ışın. Benim ismim göründü şu an çaldığım. Arkadaşlar şu an kaçtım. Öyle böyle değil bir kaçtım. Kameralara bakalım. Aa, sahip gelmiş. Sahibi gelmiş. Kim çaldı diye mesaj bilmem ne yazıyor. Bakın hele mesaja. Bak sahip gelmiş. Bak gelmiş, bak bak bak. Eve bakıyor bak. Şş, orada bak. Eve bakıyor. Bak eve girdi. Eve bakıyor. Barayı çaldım. Aa bak.
Özellikleriyle yeni Siemens IQ 700 serisi zamanın sana kalsın. Siemens ev aleti.
Ay yanıma geliyor. Ay Allah. Arkadaşlar kızlar yanıma geldi şu an. Selam. Lan sevgili olalım mı diyor. Olur mu yazayım? Olur yazdım. Olur olur yazdım.
Benim eve gel. Aa! Lan ben bunu olmazdım. Bu kadın direkt bana sevgili olalım mı yazdı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar ve bay bay. Size nasıl öğrettiğim gibi her şeyi tahmin edersiniz artık, güle güle.